Ama şu ses bozuyor.
Arkadaşlar bugün P U B G oynuyoruz.
Sahibinden satılık olup da sahibinden ilan
<laughs>
Allah.
oralar biliyorsunuz pek ilana koydurmazlar.
Yine kandırdım.
Dedi o bölgede ben taramayı yaptım. Bu bizim ekipteki Etiler bölgesindeki arkadaş. Sadece o bölgede çalışıyor. Dedim onların da dedi taramasını yaparım. Bugünkü yaptığımda dedi bir şey çıkmadı. Ama dedi genel taramayı dedi demişler dedi.
İçimden bir şeyler mırıldanıyorum ama pardon arkadaşlar. Yine kandırdım. Çok zor bir ihtimal.
Ama sizi değil.
Söyleyeceklerim suya kapanır. Olmuştu be. Çok zor bir
Uy, bayılttım. Şimdi kafasına sık.
Ya zaten arkadaşın söylediği
olmuyor ki. Öl lan.
Bir ölmedi.
Götünden vuracağım.
kriterimize uygun.
<laughs>
Yani o denize yakın bölgede olduğunu söylüyor. Zaten denizi gören yukarılarda falan derseniz diyor oralarda güzergahı bulmamız kolaylaşır diyor zaten.
Ve lan giysimi. Giysimi çaldı.
O da söyledi bunu.
Güzel çekiliyor bak.
Bakın.
İşte denizi yakın bölgelerde yürüme mesafesi olan bölgeler
Bekle kaskımı çıkaracağım.
Abone olun lan.
olursa orada
<laughs> Ne alaka?
noktalar olabilir ama denize yürüme mesafesi biraz mesafeli fakat denizi görüyor
Like atın, abone olmayı unutmayın.
Olun.
bölgelerde e, hani biraz ilerilerde oralar olursa oralara
Yine kandırdım. Olmuştu eğer. Ama bu çok zor bir ihtimal.
göre sahil kenarlarında
Veririz bir yer.
Bir dakika.
bölgelerde sadece.
What is this? Bakın ilerledim arkadaşlar. Ay ben sıkıyormuşum diyorum. Kim sıkıyor? Çeker misin şu kamerayı?
<laughs>
Ee, nerede? Çanta nerede?
Çantası yok. Çanta kaybolmuş.
Ha, çantam yoktu benim.
Sanki vardı da.
Çanta ver bana.
Gerçekte var da şimdi yok.
Oyun çanta ver bana.
Uy. Şu an verdi kanki.
Tam şu an verdi. Aha, en iyi olduğum silahı verdi. Var ya, hiç kullanamıyorum o silahı. <laughs> O zaman nerede?
Pek konuşmayalım. Ayaz.
Neyse.
Ayaz <laughs> yapma. Ayaz ne yap?
Aa!
Ayaz ne yapıyorsun? Yapma. Ayaz yaparsan küserim bir daha. Küserim.
Küs bana ne diyor şu an?
<laughs> Küsmemi istemiyorsan yapma. Heh.
Ya çantam var da çanta işe. Ben kör müyüm, seni görmeyeceğim mi sandın?
Bot lan o.
Bana ne?
Aynen.
Umurumda mı?
Değil.
İki kill. Kill geliyor mu? Geliyor. Önüme geleni öldürürüm, Allah Allah. Kaşınmayın lan. Aa, hayır çanta yok. O sıkıntı. Kaskı açacağım, çanta yok.
<laughs> Şu an kışkırtma gibi oluyor.
Ha şurada. Hele şükür buldum. Yine kandırdım. Olmuştu be yer. Ama bu çok zor bir ihtimal.
Biraz telefonu dik tutar mısın?
Bilmem ne falan.
Telefonu dik tutar mısın biraz?
Ben tutmuyorum, sen tutuyorsun.
Hayır, sen biraz şey yap. Ha, şöyle yap.
At gitsin.
Heh.
Kandırdım. Olmuştu hayır. Çok zor bir ihtimal. Allah Allah. Boş ver, beni dinlemeyin siz. <laughs> Şimdi bir şey diyeceğim de neyse.
<laughs> Emre'ye bir bak.
Bakma. See you later. <laughs> Hello, what is this?
Oo.
It isn't çöp. Hadi çöpe gir.
Ne diyorsun ya?
Çöpe gir diyorum şu an. Ya. Bit. Ya adam sıkıyor.
<laughs>
Adam nerede? Hiç görmedim seni ben.
Adamı bak. Şu an gördüm.
Adam da adam değil ki. Kara. Kara adam olur muymuş? Kara adamı.
<laughs> Ay.
Yine kandırdım.
Ay çok komik.
Değil mi? Çok komik ya. Çok komiyim anasını satayım.
Aynen. <laughs> Videomuzun ilk küfürü. Biz öyle kötü konuşmuyoruz ama.
Küfür değil ki anasını satayım.
<laughs>
Bu konuşuyor da boş verin onu. O konulara girmeyelim, sonra çıkamayız.
Ben konuşmuyorum öyle ya.
Yani çok konuşmuyorum. Bak şurada adam var bir tane.
Ben kötü konuşmuyorum ki. En fazla salak, deli falan diyorum. Başka demiyorum.
Ya, neyse tamam.
Demiyorum ki.
Boş ver.
Demiyorum ki.
Tamam aynen demiyorsun.
Bak bir bak. Babam.
Bence bir şey olmaz. <laughs> Söylemedin ki hiçbir şey. <laughs>
Kanki güzel gözüküyor ama videoda baksana.
Öyle delik deşik gibi. <laughs> Şş, adam gelsene, üç kilim işte. Kıskanç. Kıskançlar, kıskançlar. Görmüyorlar ki beni. Yine kandırdım.
Kaç kişi var? otuz sekiz. Sen üç kill.
Ben üç otuz yedi şu an.
Hadi biraz daha çekelim de kapatalım videoyu, biraz daha çekelim.
Adam yok ki. Güneşe sıkan ilk adam ben.
<laughs>
Boş ver. O tarafta gaz var. E o tarafta da. E bu tarafta.
Gaza sık da gaz ölsün gitsin.
Hay ben senin. Her yerde gaz var. Yine kandırdım. Gaz da çok hızlı ya.
Çok konuşmayalım bence.
Ya he. <laughs>
Ama anlaşılmıyor, video anlaşılmıyor.
Bekle şuradan geç.
Bekle, geçirdim ben oradan. Adam çıksana ya. Bana bir ateş etmediniz ya.
<laughs> Adam çıksana diyor. Ateş etse ölürsün.
Ben mi ölürüm, o mu ölür?
Bö taşa. Taş önüne çıktı.
Bak gaz orada. Görüyor musun? Ha?
Görüyorum.
Belki adam vardır, dur.
Ay. Uzun zamandır video çekmiyorduk.
Oh my god.
Bir ay oldu.
Siz kimsiniz adamlar? Tuvalete gitmişsinizdir belki. Kaç, gaz geliyor. Ya gaz çok hızlı. Gönder beni gelsin.
<laughs>
<laughs> Nasıl bir cümle o?
Kanka sabit tut telefonu. Ben tutamıyorum.
Bakın arkadaşlar, gözünüze soktukları.
<laughs> Ama güzel gözüküyor şu an.
Neyse.
Sanki tam sadece telefondan çekiyor gibi. Ya yükleyemedim şu uygulamaya ya. Deniyorum deniyorum olmuyor.
Niye yüklenmiyor ki sana?
Ama biraz yükleyeceğim ben. Biraz zaman geçtikten sonra. Telefondaki uygulamaları sileceğim.
Çok güzel zıp, zıplar zıplar çekirge. Zıplar zıplar çekirge.
Beceremedim yapmayı. <laughs> Yoksa yapacağım.
Zıplar zıplar çekirge.
Size daha rahat olur öyle.
Zıplar zıplar çekirge. Bu bir kere ateş etmeyi biliyor, bir de yürümeyi biliyor. Yani o arkadan konuşuyor da.
O yüzden bu oynuyor. O yüzden bu oynuyor. Bu derken Yunus Emre. Öyle hitap etmeyelim.
Neyse boş ver.
Saatin sesi geliyor oğlum.
Aha. Allah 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 Allah. Zabara kada bada koza bada kos. Koza bana kos kada pos kada kos. Al sana. Kaç.
Geberdi. Kaç kaç. Sar sargı yap, bir şey yap.
Bu ben ben neden şey hiçbir şey almadım ki yanıma? Kendimi iyileştiriyorum anasını satayım. Neyse.
Kendi kendini iyileştiren kişi birazdan.
Al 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 al. Bunu al. Şunu al. Aynen. Kankişton benim. Tam benim kafadan bu.
<laughs>
Abicim bir gider misin?
Senin kafadan olsa senden olurdu oğlum.
Aha öldün, çık. Hadi bombastik.
<laughs> Tam benim kafadan diyor ya.
Bale terliği giyiyor adam ya. <laughs> Dur, adam sıkıyor bir yerden. Bir yerden adam sıkıyor.
Sen de arıyorsun.
Benim.
Ben de görmekte zorlanıyorum ve videoyu çekmekte zorlanıyorum. Biraz şöyle tutar mısın telefonu? Bak bir.
Aha.
Şöyle tutsana biraz telefonu.
Bekle ama.
Öyle tut biraz. Gözükmüyor video.
Tam çükünden vurdum. <laughs> Ama <laughs> pardon ama
Arkadaşlar video bitmiştir.
öldüm.
Şey de bitti. Yunus Emre de bitti zaten.
Goodbye. <laughs> Ne yapıyorsun?
<laughs>
Sarı dolar için. <laughs> Artı on sekiz.
Havalı bakış.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.
Bombastik tadı fantastik. Oh yes.
Ay ne yapıyorsun? Dalıyor ya.
Ve video bitmemiştir. <laughs> Bakın hesabım böyle.
Evet arkadaşlar, video bitmiştir. Goodbye. <laughs> Ne yapıyorsun?
Oo. İyiyim.
Goodbye arkadaşlar.
Hala bitiremedi ya.
Videomuzu beğenip like at, like atıp abone olmayı <laughs> like atıp abone olmayı unutmayın.
Çıplak ayak. <laughs> Çıplak.
Like atıp like atıp abone olmayı unutmayın.
Kaç kere like atacaklar ya?
<laughs> on kere atsanız yeter. Bir tane like çok görmeyin arkadaşlar. Atın geçsin, boş verin zaten. Ya da atmazsanız da olur.
Yine kandırdım.
Canınız sağ olsun, atmayın. A, ister atın ister atmayın.
Olmuştu fırı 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 fırı.
Size bağlı. Görüşürüz. Like atıp abone olmayı <laughs> unutmayın.
Hay ben senin like'ına ya.
Yunus Emre ile dalga geçiyorum şu an. Yunus Emre'yi kışkırtma oluyor şu an.
Like like like.
Like like like.
Senin like'ına.
<laughs> Tövbe de. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Goodbye.
Tövbe.